Sayın Bakan e, öncelikle bütçenizin hayırlı olması diyor. Tüm e, diplomat arkadaşlar, bakan yardımcılara hoş geldiniz diyorum. Ben bir soruyla başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi Dışişleri Bakanlığı konuşuluyor. Dolayısıyla eski Dışişleri Bakanlarının burada olması lazım. O yoksa e, Dışişleri Komisyon Başkanı Sayın Fuat Oktay'ın olması lazım. Sanırım burada Dışişleri Komisyonu üyesi bir tek hanımefendi arkadaşımız var. Onun dışında Necmettin Bey var, Süleyman Bey var, bir Kırşehir, bir Yozgat Bendeniz'de Malatya Milletvekili. Dışişleri bütçesi böyle bir ortamda konuşuluyor. Bunu da sizlerin dikkatine sunmak istiyorum. Namık, Namık Bey hariç can, Namık Bey. Bey. Namık abi. Bey. Onlar, onlar bizde ya. <laughs> onlar hariç diyorum. Yani şöyle sağ olsun bizim bütün komisyon üyeleri burada. Sayın Ağabey, Oğuz, abla, Oğuz, bütçeyi, bir, bir, bir komisyon yapıyor biliyorsunuz. Biliyorum da ama Sayın Başkan, bakın Dolayısıyla Öyle, bir Tabii, ki, dün de, dün de tabii, bu tabii ki tabii ki tabii ki ama bir Fuat Oktay'ın olmaması doğru işi, olmaz şimdi. Bir, bir şey yani şöyle dedikodular var ben onu çok içinize girmek istemiyorum ama <laughs> aranızda bir sıkıntı olduğu söyleniyor, bir iç çekişme olduğu söyleniyor. Onu da yani bize iletmiş olayım. Şimdi Sayın Bakan siz çok yurt dışına gidiyorsunuz. Tabii gittiğiniz Orta Doğu ülkelerinde bu soruyu sormazlar ama Avrupa'da falan şunları sorarlar örneğin bunu. Bu Selahattin Demirtaş'ı size sorarlar. Avrupa İhza Mahkemesi birden fazla karar verdi. Osman Kavala'yı sorarlar. Ya Sayın Bakan, ben hep yani hadi hukuku bıraktık. Elinizi biraz vicdanınıza koyun ya. Bu adam dokuz yıldan beri cezaevinde. 9 yıldan beri cezaevinde değerli arkadaşlar. Bakın bunun ne ajanlığı kaldı, ne gezisi kaldı. Yazıktır, günahtır ya. Bunlar sadece bedeli bunlar ödemiyor. Sadece bedeli bu da ödemiyor. Bedeli memleket ediyor arkadaşlar bedeli itibarsızlaşarak bak Avrupa Birliği Komisyonu'nda ne diyorlar? Türkiye'nin üyeliği dışarı çıkarılması konuşuluyor. Maalesef e, sizin de bir açıklamanız yok. Yani Sayın Bakan, çok kıymetli bakan, hakikaten bu konuda sizin de bir tavır koymanız lazım. Siz dışlara bakanısınız. Yani en çok bundan siz etkileniyorsunuz. Avrupa Birliği Komisyonu'nda Türkiye tartışılıyor. Bu doğru, bir, doğru bir şey değil. Şimdi değerli arkadaşlar, bu Tom Barak kim ya? Tom Barak kim? Bizim patronumuz mu? Adam geliyor. Hangi cüretle bize rejim öneriyor? Rejimle ilgili öneride bulunuyor. Bir ABD Büyükelçisi'nin ABD'de bir Büyükelçimiz örneğin Namık'tan veya şimdiki Büyükelçi dese ki ben bu eyalet sistemimize karşıyım. Bu eyaletlerin sayısı artmalı ve azaltmalı dese bizim Büyükelçi'yi ne yaparlar orada? Türkiye'nin rejimi hakkında konuşuyor. İsrail'le de Türkiye Hazar Denizi'nde iş yapacaklar, iş birliği olacak diyor. Türkiye bir dış politika dayatıyor. Bir dış politika hattı çizmeye çalışıyor. Ya sen kimsin? Sen kimsin? Ne diyor? Diyor ki 71 yaşına geldi Türkiye bir demokrasi ama otoriter gibi. Başkan Trump daha iyice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim diyor. Şu an bu oluyor. Be, bence bunun sonucunda büyük değişiklikleri göreceksiniz diyor. Başka şeyler söylüyor. Suriye'ye gidiyor. Bir haritanın önünde resim veriyor. Bakın değerli arkadaşlar. Bir haritanın önünde resim veriyor. Bu haritada Hatay Suriye topraklarında gözüküyor. Ya bu kim? Bakın bu bir büyük ölçü. Böyle bir büyük ölçü bunu nerede söyler biliyor musunuz? Ya vesiyet altında bir ülkede söyler. Ya sömürge ülkelerine bunu söyler ama buna cevap veren kimse yok. Değerli arkadaşlar bakın bu bir bölge valisi gibi sömürge valisi gibi Türkiye'ye gelmiyor sağ olsun. Bölge ülkeleri mi geziyor? Türkiye bu kadar önemsiz bir ülke mi? Türkiye, Türkiye bir değer verilmedi gözüküyor burada. Şimdi biliyorsunuz bu tam bırak, ıı, tam bırak devlet içinden işte gelebilirsin iş adamı. Özelliği ne? Trump'ın en yakın arkadaşı. Ne işin gelmiş? Herhalde Trump'ın ticari ilişkilerini kurmak için gelmiş. Kimle kuracak? Sayın Erdoğan'la kuracak herhalde. Çünkü Türkiye ile ilgili bir şey yaptığı yok. Ya yani Türkiye ABD büyük ilişkileri geliştirsin diye değil. Maalesef Erdoğan'la Trump'ın ilişkilerini geliştirmek için yapıyor. Bir büyük eşinin görevi iki ülke arasındaki ilişkilerin kuvvetli olması, iki ülke arasındaki ilişkilerin dostluğun artması için olur ama maalesef adam ortada yok. Adam ortada yok. Ya Allah aşkına Niye bir laf söyleyemiyorsunuz örneğin buna? Siz var ya bir de bir özelliği daha var arkadaşlar bunun Epstein dosyalarının baş faillerinden birisi bu. Orada laf yok. Orada bir şey söyleyemiyorsunuz. Siz var ya içeride kurt gibisiniz, kursunuz dışarıda kuzu gibisiniz. Size söylüyorum AK Partililer. Size söylüyorum. Dışarıda kurt gibisiniz, içi içeride Kurt gibisiniz. Dışarıda, şey Dışarıda kuzu gibisiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eleştirisi olsun ey diye bağırıyorsunuz. Trump'a karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Tam bırak Tom Barak mıdır? Neyse o herife karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Ya çıkın değil ki Süleyman sende. Kimsin lan <laughs> Tam bırak sen, Tom Barak sen, Sayın Bakan <laughs> bir şey diyemiyor. Sayın Bakan bir şey diyemiyor. Bari sen söyle. Bari sen söyle. Ya acayip bir şey arkadaşlar. Şimdi bakın değerli arkadaşlar şimdi bu vize meselesi var. Vize meselesi. Vize meselesi var arkadaşlar. Öyle bir durumdayız ki vallahi utanıyoruz. Evlatlarımız vize alamıyor. Bakın ben birazdan size göstereyim. Bir vekilimizin oğlu vize istiyor. Vizesi reddediliyor. Vize reddediliyor. Peki bunun sebebi ne? Niye bunun sebebi? Şimdi Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz bir Greko sözleşmesi diye bir şey var. Yolsuzlukla mücadele eden ülkeler grubu. Oradaki yükümlülüklerimizi yerine getirememişiz. Vize serbestliği için 72 tane madde varmış. Altısı, altı kriter kalmış. En önemli şey siyasi etik kanunu çıkarılması. Siz çıkar, bence çıkarın Sayın Bakan. Yalnız çıkarırsanız şeyi de unutmayın Davutoğlu meselesini. Davutoğlu çıkarmaya kalktı da gitti ya. Başınıza bir iş gelmesin. Orada söyleyeyim. Davutoğlu siyaseti kanunu çıkartmaya bir de sana bak söyleyelim. Burada ben söyleyeyim. Bu diyorlar ki bir taht kavgası var. Sosyal medya üzerinden. Aman dikkat edin. Bakın. Yani bürokraside görevler almalar, atamalar, üst düzey atamalar bu taht kavgasının çekişmenin sonucu olduğu söyleniyor. Yalnız aman dikkat edin. Gözünüzü seveyim. Bakın biz Osmanlı geleneğine geliyoruz. Biz taht için evlat boğdurmuş bir gelenekten geliyoruz. Aman ha. Başınıza bir iş gelmesin. Dikkat edin. Değerli arkadaşlar, bir başkan mesela, şu vizeye tekrar geleceğim ama. Bu 10 Ekim 2015 Ankara Garı Katliamında 103 kişinin katillerinin arasında IŞİD saldırısına ilişkin 16 sanık hala firari. Bunlar biliyorsunuz şu anda Suriye yönetiminin devamı olan örgütten buradaki canlı bombalar. Hala maalesef yakalanmayan insanlar var. Ee, Mustafa Delibaş, Fadile Delibaş, Cebrail Kara, Hala Kamp, Kamp İlham İbani, Bayram Yıldız gibi... İnsanlar hala Suriye'de olduğu söyleniyor. Bunların da Türkiye iadesiyle ilgili bir işlemi yapılması lazım. Şimdi ben e, notlarıma bakıyorum. Birkaç büyük eşi vereceğim. Dışişleri Bakanlığı, e, sayın büyük elçi, siz siyasal mezunusunuz. Eee Dışişleri Bakanlığı artık büyükelçiyi nereden yetiştiriyor? Ak Parti teşkilatlarından ve SETA yetiş, yetiştiriyor. Birçok örnek var. Tabun olumlu yönleri de var değerli bakanım. Niye AK Parti milletvekilleri sürekli bir heyecan içerisinde. Biz de vekil, vekilliğimiz biter. Büyük ölçü olabilir miyiz diye o hevesle yaşıyorlar arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bir önemli bir rektörleri rektörler var, daha var? Örneğin Cumhurbaşkanı danışmanları var, Marif Vakfı kurulu, kurucu başkanı var, Erdoğan'ın başbakanlığı danışmanlığı yapan hanımefendi var, eski gazeteci var, rütüğüyesi var. Erdoğan'ın eski baş Cezayir'de, Çekya'da bir dönmüş arkadaşımız çok hızlı bir viraj dönmüş, bir Metin Feyzoğlu diye bir e, personel Allah size bağışlasın. Allah size bıraksın onu. Metin Feyzoğlu da çok temiz bir kardeşimizdir. Biz çok eski tanırız onu. Yine Endonezya Çakarda Büyükelçiliği'nde eski e, SETA Vakfı kurucusu var. Esenler Teşkilatı'ndan Katar'da Varif Vakfı üreticisi var. Süleyman sen de önünü açıp canını sıkma. Şey Bak. Bak burada var ya. Bu, bu var ya. Sayın Bakan sıkıntı Bak. Sayın Bakan var ya. Öyle dil bilmene, bir ülkeyi görmene gerek yok. Yani ilk kez görüyorsun ülkeyi ve büyük ölçü oluyorsun. Tek başına bak ilk kez örneği var mı? Vallahi var. Ya ilk görmemiş ilk kez atadığı büyük ölçü. Bu büyük ne yapar yurt dışında? Iki ilişkileri güçlendirir. Ne yapar? Kültürünü ilişkileri güçlendirir. bizimki ilk kez tanışıyor mübarekle. Orayı ilk kez görüyor. Ya yani onun için bak. Onun için de var. Canını sıkma. Canını sıkma. AK Parti ve vekil arkadaşlar. Dil bilmeye, siyasal bitirmeye, diplomatik bir kariyere gerek yok. Necmettin abi evet. Ticaret Bakanlığı'ndan bak. Ben senin olmanı isterim bak. Vallahi. Ticaret Bakanlığı'ndan esnaf işleri genel müdürlüğünden nere büyük istiyorsun ne? Ne bileyim çok ee, çok şey e, Berlin büyük işleri. Uyar. Kırşehir'i çok, ee, çok, şey. çok, ee, çok, çok, çok orada. <laughs> Süleyman Yozlak'la şu kadar da çok haberin olsun. Değerli hocam. arkadaşlar bakın bu vize meselesi önemli. Vize meselesi önemli. Bir süre bitti. Sürem yok. Başkan biter mi sürem benim? Bir dakika daha veriyorum. Şimdi vize, vize meselesini çözmemiz lazım. Bakın bir AK Parti'ye yakın bir e, millet gazeteci arkadaşımız Türkiye'nin önemli bir iş sanır. Eşi kanser tedavisi Almanya'ya gitmek zorunda. Tüm evrakları eksiksiz hazırlanıyor. Tedavi belgeleri, randevu kayıtları, doktor raporları, tü, dosya, tüm Alman İş Konseyi Başkanı Mehmet Yalçınlar resmi imzasıyla konsolosluğu iletiliyor. Ancak gelen yanıt masada herkesi yani e, şaşırtıyor. Kazet tedavisiyle ilgili tüm evraklar dosyalar olmasına rağmen Almanya'da yeterli gerekçe göremedi diyerek bu e, şey reddediliyor. Bunun önemli. Bakın Türkiye maalesef e, pasaport endeksinde de durumumuz iyi değil. 2025 yılında 193 ülke arasında pasaport gücünde 91. sırada yer Pasaport indeks puanımız 123. E, burada bir karşılaştırma var. Almanya pasaport gücü 174 e, var. Fransa 174. Dünyada 5 güçlü pasaport gözüküyor. Kişi başına düşen milli geliri 13.730 dolar olan bir Güney Amerika ülkesinin puanı bizden yüksek 162. Maalesef güçlü pasaport sıralaması 46. sırada. Samoa küçük bir ada, nüfusu 216.000. Ankara'nın bir ilçesi bile kadar değil. Milli geliri 6.894. Pasaport puanı bizden yaklaşık 132 puan. 132 puan bizden daha yüksek. Bunun gibi birçok örnek var. İsmini bilmediğim birçok ülkenin pasaport endeksi bizden daha yüksek. Bunun da sebepleri biraz önce söyledim. Bir siyasi etik kanunu çıkarılması lazım. Siyasetçilerin nasıl para kazandığı, nereden aldığı ortaya çıkması lazım. Siyasetin temiz olması lazım. Bu nedenle bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de söyledi. Biz de buradan ifade ediyoruz. Diyoruz ki gelin hep beraber bir siyasi etik kanunu çıkaralım. Siyasi parti liderlerinin, bakanların, komisyon başkanlarının, milletvekillerinin Mal varlıkları araştırılsın kaynaklara araştırılsın diye söylemek istiyorum ben.